Herkese merhaba. Bugünkü konumuz çok kritik bir soru üzerine kurulu. Günümüz dünyasında sağlam, harika bir itibar nasıl inşa edilir ve daha da önemlisi nasıl korunur? Gelin bu işin planına, yani yol haritasına birlikte bakalım.
Konuya girerken size hemen modern halkla ilişkilerin tam kalbindeki bir soruyu sormak istiyorum. Bir marka sosyal medyada size sadece bir şeyler anlatmalı mı, yoksa sizinle karşılıklı bir diyaloğa mı girmeli? İşte bu sorunun cevabı aslında bugünkü konumuzun bütün temelini oluşturuyor.
Bakın, iletişimin eski ve yeni dünyası arasında gerçekten de dev bir fark var. Eskiden ne vardı? Megafon modeli. Yani marka konuşur, kitle pasifçe dinlerdi. Ama şimdi sohbet var. Yani interaktif olmak, yani gerçek ilişkiler kurmak. Sosyal medyanın bütün olayı, bütün gücü de tam olarak buradan geliyor zaten.
Peki planımızın ilk kısmıyla başlayalım o zaman. Stratejik temel. Çünkü şurası çok net. İyi bir halkla ilişkiler çalışması her zaman ama her zaman üst düzey bir strateji ve kaya gibi sağlam bir etik temeliyle başlar.
Peki, stratejik kararlar derken neyi kastediyoruz tam olarak? Bunlar bir şirketin diyelim ki hangi yeni pazarlara gireceği veya hangi ürünleri artık üretmeyeceği gibi, yani şirketin geleceğini şekillendiren en temel, en uzun vadeli seçimler. Ve işte kilit nokta da bu. Halkla ilişkiler en başından itibaren bu temel hedeflerle %100 uyumlu çalışmak zorunda.
İşte burada etik boyutu devreye giriyor ve işler daha da ilginçleşiyor. Mesela Amerika Halkla İlişkiler Derneği'nin yani PRSI'nin bağımsızlık ilkesine bir bakın. Bu ilke diyor ki olay sadece bir mesajı iletmek değil. Asıl olay tarafsız ve dürüst bir danışman olmak ve yaptığın her şeyin sorumluluğunu sonuna kadar üstlenmek.
Ve işte size konunun ne kadar derin olduğunu gösteren şaşırtıcı bir bilgi. İletişim alanındaki en eski etik kurallar halkla ilişkiler uzmanları için yazılmamış. Hayır, doğrudan basın mensupları için, gazeteciler için oluşturulmuş. Bu da bize neyi gösteriyor? Kamuya doğru bilgi verme sorumluluğunun ne kadar köklü ve ciddi bir mesele olduğunu.
Tamam, şimdi gelelim ikinci bölüme. İnsan unsuru. Stratejimiz hazır diyelim. Peki, iletişim kuracağımız o insanları ve içinde yaşadıkları kültürü nasıl anlayacağız?
Şimdi büyük resme bakmak, yani makro bir bakış açısı için Hofstede'in teorisi gerçekten harika bir başlangıç noktası. Bu çerçeve farklı ulusal kültürleri analiz etmemize yarıyor. Mesela bir toplumda hiyerarşi ne kadar önemli? Yani güç mesafesi yüksek mi yoksa insanlar daha mı bireyci? İşte bu gibi detaylar hazırladığınız küresel bir kampanyanın farklı ülkelerde nasıl algılanacağını anlamak için hayati önem taşıyor.
Makrodan şimdi de mikroya, yani daha yakına inelim.
Grunig'in durumsal teorisi bize çok basit ama güçlü bir şey söylüyor. İnsanlar genellikle kendi hallerinde, pasif gruplar halinde yaşarlar. Onları aktif bir kamuoyu haline getiren şey ne biliyor musunuz? Çözebileceklerine inandıkları ortak bir sorun etrafında bir araya gelmeleri. İşte halkla ilişkilerin asıl görevi de bu ortak sorunları, o birleştirici gücü bulup çıkarmak. Harika. Stratejimiz hazır, kitlemizi anladık. Şimdi sıra üçüncü kısımda, işin araçları. Hangi enstrümanları kullanacağız ve belki de daha önemlisi, onları nasıl kullanmamalıyız? Gelin en temel ayrımla başlayalım. Halkla ilişkiler, itibar ve ilişki inşa etmek üzerine kuruludur. Burada güven kazanılır. Reklam ise ürünleri tanıtır ve medyada yer almak için para ödenir. Bakın, ikisi de iletişim için çok önemli ama amaçları ve yöntemleri birbirinden tamamen farklı. Şimdi de klasik bir araca, kurum gazetesine bakalım. En iyi uygulamaları görüyorsunuz zaten ama benim asıl dikkatinizi çekmek istediğim yer şu en alttaki uyarı. Aşırı resmi ve bürokratik bir tondan kaçının. Yahu kimse bir kanun metni okuyormuş gibi hissetmek istemez, değil mi? İletişim dediğin samimi olur, anlaşılır olur. Bir başka görsel araç olan afiş için de aslında tamamen aynı mantık geçerli. Bakın, burada da bir kaçının uyarısı var. Metin ve görsellere eşit alan vermekten kaçının. Neden? Çünkü bir afişte asıl kahraman, asıl yıldız görseldir. Güçlü bir görsel, binlerce kelimeden çok daha etkili bir mesaj verebilir. Ve geldik son bölüme, dijital itibar. İşte burada şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyi bir araya getireceğiz ve günümüzde kurumsal sosyal sorumluluk ile dijital platformların halkla ilişkiler dünyasını nasıl yeniden şekillendirdiğine bakacağız. Modern kurumsal sorumluluğun tam kalbinde yatan felsefeyi tanımlayalım. Sürdürülebilir kalkınma. Bu ne demek? Kısaca sadece bugünü değil, yarını da düşünmek demek. Günümüz dünyasında bu şirketler için artık bir tercih değil, itibarlarının temel bir parçası haline gelmiş bir zorunluluk. Peki bu sorumluluk anlayışı nasıl bir değer yaratıyor? Aslında bu tam bir kazan kazan durumu. Bir şirket kurumsal sosyal sorumluluğa yani KSS'ye yatırım yaptığında faydası sadece dışarıya olmuyor. Evet, dışarıda müşteri sorunlarını çözüyor, sadakat oluşturuyor ama aynı zamanda içeride de yaratıcılığı ve yeniliği tetikliyor. Bu analizi üzerine hep birlikte biraz düşünelim diye son bir soruyla bitirmek istiyorum. Sonuçta bir itibar kelimelerle mi inşa edilir yoksa eylemlerle mi? Belki de asıl cevap birinin bir yeri olmadan gerçekten var olamayacağı gerçeğinde saklıdır. Ne dersiniz?